Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun. Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. İnce ince gir beni, sev yeniden doğur beni.
Dosta, çocuklarıma, kardeşlerime, taşkınlara, dinlerler Aslan, Ercan, Özdoğan, Güldeste, Avustun. Hepinizi gözlerinden öpüyorum yavrum.
Madımak pancarı, katıklı elle, katıklı çorba. Başka ne vardı sanki?
Tabii burası daha iyi İstanbul'dan. Burası iyi. Onun için pek durmak istemiyoruz. Burada yaşıyoruz.
Çok sevindik, çok iyi ettik. Başkanımıza dua ediyor. Memnun olduk.
Biz her zaman gençlerimizin yanındayız. Gençlerimizle de beraber olmaktan gurur duyuyoruz.
Tüm Yalnızköylülere, dernek yönetici arkadaşlarımıza, muhtarımıza, büyüklerimize hepsinin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Zorumu öptü bacımsız he, yarımım ne kadar olsa yarımım. Yavrularımın ikisi var ikisi yok, canları soğusun. Bacım yok, kardeşim yok, gelinlerim yok. Bir tarafım yarım sayılıyor.
Öncelikle bu organizasyonu düzenleyen dernek yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bir yalnız köylü olarak ben kendi köyümü çok seviyorum. Kendi köyüm için de elimden gelen her şeyi sonuna kadar, tüm imkanlarımızı sonuna kadar kullanmaktan mutluluk duyuyorum.
Aynı şekilde e, kardeşimin bütün duygularına katılıyorum. E, bu güzellik içerisinde söyleyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten ben ben de sizleri çok seviyorum.
Gurbetin kuşları yüksekten uçar, ener çeloya derdini saçar. Nin adam anasından yavrum böyle mi geçer? Hiç olmazsan ayda bir mektup atar atar.
Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Benim türküm başka türkü, söylüyorum aşka türkü. Yitirmişim evi barkını, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Yitirmişim evi barkını, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.
Yitirmişim evi barkını, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun.
Cemevi açılışımız var. İstanbul'dan halkımız geldi, köylülerimiz burada. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum cemevimizde, köyümüze, milletimize. Köyde, ya başka köyden gelen komşulara da teşekkür ediyorum.
Burada bulunan tüm arkadaşlara, e, civar köylerden gelen yine misafirlerimize hepsine hoş geldin diyoruz. E, dernek yönetimimize de bize bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Artı biz e, şunu söylüyoruz gençlik olarak, biz daha bu birincisi, biz daha iyilerini yapacağız. Biz çünkü bu gençliğe güveniyoruz. Pırıl pırıl gençliğimiz var. Ben de abileri olarak her zaman her zaman onların yanındayız ve arkadaşlarımla birlikte tabii ki. Doğduğumuz topraklarda bunu yapmak daha güzel diye düşündük.
Bir kaynaşma, birleşme oldu mu acaba bu akşam?
Tabii ki, tabii ki. Sizce olmamış gibi mi gözüküyor?
Şeyh Ahmet etkinliği vesilesiyle ile köyümüze bir hareketlilik ve bir köyümüze sahiplenme duygusunu ortaya koyduk. Özellikle genç kuşağın birbirini tanımasını ve kaynaşmasını vesile olan bu etkinliği amacı köyümüzün güzelleşmesi ve ile birlikte öz kültürümüze sahip olmaktır. Bu etkinliği gerçekleştirmekte dernek, muhtarlık ve Yalnızköy kültürlü köylüleri olarak hep birlikte organize etmeye çalıştık. Bizi bu etkinliğimizde yalnız bırakmayan siz dostlara Zile Yalnızköy Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı olarak Dernek Yönetim Kurulu adına teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar cümleden hoş geldiniz diyorum. İnşallah bu Şeyh Ahmet Piknik Şöleni ilk oldu. Bundan sonra devam eder. İnşallah Şeyh Ahmet de yardımcımız olsun diyorum.
Çok sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık. Yönetenlere de, arkadaşlarına da, sizlere de çok teşekkür ederiz.
Ana, izleyenlere Şeyh Ahmet lokmasını ikram etsen.
İzleyenlere Şeyh Ahmet'in lokması.
Kurban kestin mi dileğin olduktan sonra?
Kestim. Her tarafı Allah Allah.
Allah kabul etsin. Peki hoşça kal ana.
İki derdim var ki dağlardan büyük. Birisi fakirlik, birisi gurbet. Zalim felek bize görmüş bak layık. Birisi fakirlik, birisi gurbet. Mahvettin beni sen gurbet, gurbet. Garip gül abiyem ben bu derdi çekerim. Çayın ödü çaldım bulmam şekeri. Genç yaşımda benim belimi büker. Vay gurbet, oy gurbet. Vah gurbet, yıkılasın sen gurbet. Viran olasın gurbet.
Kızıltuğ ayrılıyım atanlar, körfiyet evlerini satanlar, bir zamanlar avuç avuç atanlar, oğul emekliler geri döndü mi gelene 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 gelene.
Ne ettim neyledim sana cananım, gönül mayalarım katar eyledim.
Gel benim efendim dinim imanım. Oy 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 oy. Beni Mecnunlardan beter eyledin, beni Mecnunlardan beter eyledin, eyledin. Yalancı dünya. Beni hasret ettin güllüzlü yara, neden Mansur gibi çekersin dara? Garip bülbül gibi düşürdün zarayı. Oy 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 oy. Virana bağlarda öter eyledin, virana bağlarda öter eyledin, eyledin. Yalancı dünya. Olanca gam yükün verdin sırtıma. Oy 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 oy. Dağıtsam aleme yeter eyledin, dağıtsam aleme yeter eyledin, eyledin. Yalancı dünya.